Pankreas kanserleri büyüklükleri, yerleşimleri, varsa yaptığı uzak metastaz ve yine varsa salgıladığı hormonlara göre belirti verir. Pankreasta yerleşmiş bir kitle eğer pankreasın boyun, gövde veya kuyruk kesiminde ise uzun süre hiçbir belirti vermeden gizli kalabilir. En sık, en kolay belirti veren kitleler pankreasın başında yerleşmiş kanserlerdir. Bu bölgede safra yollarının on iki parmak bağırsağına döküldüğü alanda küçükken bile pankreas kanserleri belirti verebilir. En sık verdiği belirti sarılıktır. Kanda yükselen bilirubin hastanın göz akının sararmasına, cildinin sararmasına, büyük abdestinin renginin açılmasına yol açar. İdrar rengi çay gibi koyu olur. Bunun dışında pankreastaki kitleler invazyon dediğimiz komşu organı istila ederek kendini gösterebilir. on iki parmak bağırsağını, mideyi, kolonu invaze eden tümörler tıkanıklığa yol açabilir. Bazı pankreas kanserleri kendi kanalını tıkayarak pankreatite yol açabilir. Pankreatitte şiddetli kuşak tarzı bir ağrı vardır. Bazı pankreas kanserlerinde daha önceden görülmeyen diyabet birden ortaya çıkabilir ya da mevcut bir diyabet normal dozda insülinle kontrol edilemez hale gelir. Pankreas kanserleri nadiren ele gelen bir kitle ile kendini gösterir. Çoğu hastalık bu evreye kadar uzak metastaz yapmıştır. Uzak metastazlar akciğere, karaciğere, kemiğe olabilir. Kemik metastazları kendini ağrıyla gösterebilir. Karaciğer metastazları çok yaygınsa karaciğer yetmezliğine, sarılığa yol açabilir. Çoğu metastatik pankreas kanseri şans eseri yapılan radyolojik görüntüleme tetkiklerinde saptanan metastazlar sonrası primer hastalık aranırken bulunur. Bazı pankreas kanserleri hormon salgılamaktadır. Bu grup pankreas kanseri tüm pankreas kanserlerinin içinde azınlık olmasına rağmen şikayetleri hormon salgıladıklarında çok tipik olabilir. İnsülin salgılayan tipinde kan şekerindeki belirgin düşüklük hastada baygınlık hissi, bilinç kaybı, bulanıklığı, soğuk terlemelerle kendini gösterir. Glukagon salgılayan tümörlerde tam insülinin tersi etkileri görebiliriz. Bu sefer hastaların kan şekeri yükselebilir. Vücudunun çeşitli yerlerinde ilaca bağlı döküntüyü andıracak döküntüler ortaya çıkabilir. Gastrinoma dediğimiz gastrin salgılayan tümörlerinde ise mide asiditesi o kadar yükselir ki hastada ülser şikayetleri ortaya çıkar, reflüsü olabilir, gastrointestinal sisteme ülsere bağlı kanamalarla kendini gösterir. Büyük abdestte siyah, kötü kokulu, cıvık bir şekilde çıkabilir.
Vipoma dediğimiz hastalığında ise hastalarda yüzde yetmiş seksen oranında günde on beş yirmiye varan ishal görülebilir. Tüm pankreas kanserleri diğer kanserlerde olduğu gibi iştah kaybına yol açabilir. Hastalar kitlenin aşırı metabolizması, bazen de bağırsaklarda yarattığı tıkanmayla ağızdan alamaz, bulantı kusması olur, kilo kaybedebilir. Pankreasa komşu sinirler tutulduğu zaman da hastalık kendini şiddetli bel ağrısı, sırt ağrısı, kuşak tarzı ağrılarla gösterecektir.